Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den öğrencilere ara tatil mesajı geldi. Biliyorsunuz bugün itibariyle öğrenciler okullarını bitirdikten sonra ara tatile başlamış bulunuyor ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den de buna yönelik öğrencilere önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bakan Mahmut Özer'in ara tatil mesajı şöyle. Eğitim milli meselemizdir diyerek ilkemizde sürdürdüğümüz ve yüz yüze eğitim kararlılığımıza her türlü emek ve çabasıyla destek veren tüm öğrenci ve öğretmenlerimize huzur ve esenlikle geçirecekleri bir ara tatil diliyorum. Okullarımızda sağlıkla yeniden buluşmak e, temennisiyle dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Tüm öğrenci ve öğretmenlerimize huzur ve esenlik geçirecekleri bir ara tatil diliyorum dedi. Özellikle yüz yüze eğitim kararlılığımız her türlü emek ve çabasıyla destek veren tüm öğrenci öğretmenlere e, keyifli bir ara tatil dilediğini de e, söyledi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Ve yapılan açıklamalar bu şekilde. Bunu da e, belirtmiş olalım. Bakan Özer on bir on beş Nisan'da yapılacak ara tatilde öğretmenlerimiz için hazırladığımız on dört eğitimden birini kadına yönelik şiddetle mücadele farkındalık eğitimi oluşturacaktır dedi. Ara tatille alakalı bir diğer yaptığı açıklama da bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündem bu şekilde. E, sizlere her türlü haber geldikçe aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.